Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün de sizlere başta çaldığım şekilde parmaklarınızı hızlandıracak ve güçlendirecek güzel bir parmak egzersizi göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar parmak egzersizi videomuza geçmeden önce hemen şu sol taraftan çıkacak Saz Duygusu isimli Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Hesabı yeni açtım arkadaşlar. Burada güzel parçalar, türküler çalıp atıyorum. Aynı zamanda aklınıza takılan bir şey olursa oradan da D M yoluyla iletişime geçebilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Egzersizimize hemen başlayalım. Egzersizimizin notaları açıklama kısmında. Egzersizimiz arkadaşlar beşinci parmağımız hariç özellikle serçe parmağımız, yüzük parmağımız ve birinci parmağımızı sıklıkla kullanacağımız teller arası geçişlerimizi kuvvetlendirecek çok güzel bir egzersizimiz. Hemen başlayalım. İlk ölçümüz arkadaşlar si la sol. Aslında bu si la sol egzersizimiz için de birçok yerde kullanacağız. Bakın ikinci parmağım orta teldeki si bemolde. Daha sonra birinci parmakla la ve ardından boş telle orta telin solünü alacağım. Boş sol. Ve bunu arkadaşlar beş kez yapacağım. Si la sol. Bakın. İkinci parmağım si'de. Birinci parmağım la'da. Ve boş sol. Yani si la sol. Bakın. Si la sol. Si la sol. Si la sol. Bunu beş kez arkadaşlar. Gayet hızlı ve normal bir şekilde çalınabilir. Lakin hızlandırdığınızda gerçekten zor olduğunu anlayacaksınız. Peki ne olur hızlandırdığınız zaman? Si la sol, si la sol, si la sol, si la sol. Gerçekten tezeninizi geliştirir. İlk ölçümüz böyleydi. İkinci ölçümüz arkadaşlar fa mi re. Serçe parmağımla en üst teldeki fa'ya, ardından yüzüncü pa- yüzük parmağımla yanındaki mi'ye ve birinci parmakla da re'ye gelecek şekilde fa mi re alacağım. Bunu da beş kez alıyoruz. Bakın. Si la sol yaptık. Ardından serçe parmağımla fa'ya geldim. Yüzük parmağımla yanında mi aldım ve birinci parmakla re alıyorum. beş kez fa mi re. Bakın. Fa, mi, re parmak numaralarıyla dört, üç, bir, fa, mi, re. Orta telden hemen en üst tele geçiyoruz. Tel geçişlerimize dikkat edelim. Fa, mi, re. dört, üç, bir, dört, üç, bir. Bunu da beş kez yapıyoruz arkadaşlar. Bunu da beş kez yavaştan hızlıya doğru çaldığımızda Burada aslında zor olan şey aynı anda bunları ard arda beş kez çalmak değil, bir önceki ölçülerle yani teller arası geçişleri yaparak temiz bir şekilde çalmak. Yani en baştan aldığımızda si, la, sol, si, la, sol, si, la, sol, si, la, sol, si, la, sol. Dikkat. Fa, mi, re, fa, mi, re, fa, mi, re, fa, mi, re, fa, mi, re. Zor olan tel arası geçişleri yapmak. Tezenelerimiz hep aşağı yukarı. Üçüncü ölçümüz arkadaşlar, orta telde si la sol yapmıştık. Bu sefer üçüncü ölçümüzde en alt tele geçiyoruz. Fa, mi, re yaptıktan sonra serçe parmağımla en alt teldeki si'ye, yüzük parmağımla hemen yanındaki la'ya, birinci parmağımla da sol'e geliyorum arkadaşlar. Si, la, sol. Bakın. Serçe parmağım si'de, yüzük parmağım üçüncü parmakla la, birinci parmakla sol. Yani si, la, sol, dört, üç, bir bunu yapmıştık. Altta fa, mi, re yapmıştık. En altta da si, la, sol şeklinde geçiş yapmanız gerekiyor. Zor olan kısımlar bunlar. Ne yaptık? Ortadan en üst tele, en üst telden en alt tele geçtik. Si, la, sol, dört, üç, bir, si dördüncü parmak, la üçüncü parmak, sol birinci parmak. Bunu da beş kez yapıyoruz. Bakın. Si, la, sol, si, la, sol, si, la, sol, si, la, sol. beş kez. Bu egzersizimizin en güzel yanlarından biri de serçe ve yüzük parmağımızı. Genelde bağlamada en çok zorlanılan parmak üçüncü ve dördüncü parmak ve yeni başlayan arkadaşlar üçüncü, dördüncü parmaklardan çok çekiniyorlar. Bu egzersiz arkadaşlar tam ona göre ve özellikle biz bu en altta la si la si'yi çok kullandığımız için örnek veriyorum mihriban şeklinde yaptığımız için ister istemez bu serçe ve yüzük parmak işinize çok yarayacak. Bu egzersiz de tam ona müdahil, tam onu geliştirecek bir şey de ne yapmıştık? Si, la, sol. Bu ilk üç ölçüyü birkaç kez tekrar edeyim arkadaşlar. En başta sizin hızınıza eşlik edecek şekilde çalacağım. Lütfen siz de bana eşlik edin. Si, la, sol, si, la, sol, si, la, sol, si, la, sol, si, la, sol. Dikkat. Fa, mi, re, fa, mi, re, fa, mi, re, fa, mi, re, fa, mi, re. Dikkat. Si, la, sol, si, la, sol, si, la, sol, si, la, sol, si, la, sol. İlk üç ölçümüz böyleydi. Hızlandırdığımızda ne olur? Orta hızdan en üst hıza devam edeceğim. Daha hızlandığında Şeklinde bir hıza. Ve şimdi ise arkadaşlar son ölçümüze geldik. En son birinci parmakla en alt teldeki solde kalmıştık ya. Serçe parmakla arkadaşlar orta tele geçip fa, yüzük parmak üçüncü parmakla yanında mi ve birinci parmakla re. En üst telde aldığımız fa mi re'yi orta telde fa mi re şeklinde bakın. Serçe parmağım fa'da, yüzük parmağım mi'de, birinci parmağım re'de, fa mi re. Bunu da beş kez. Fa, mi, re, fa, mi, re, fa, mi, re, fa, mi, re, fa, mi, re şeklinde beş kez. Şeklinde beş kez. Bütün egzersizimiz baştan sona böyleydi. Bunu birkaç kez arkadaşlar yavaştan hızlıya doğru tekrar edin. Tam oturması açısından. İlk ölçüden başlıyorum. İlk ölçümüz neydi? Si la sol. beş kez. Si, la, sol, si, la, sol, si, la, sol, si, la, sol, si, la, sol. İkinci ölçümüz fa mi re en üst tel. Fa, mi, re, fa, mi, re, fa, mi, re, fa, mi, re, fa, mi, re. Üçüncü ölçümüz en alt tel si la sol. Si, la, sol, si, la, sol, si, la, sol, si, la, sol, si, la, sol. Son ölçümüz orta tel fa mi re. Fa, mi, re, fa, mi, re, fa, mi, re, fa, mi, re, fa, mi, re. beş kez alıyoruz arkadaşlar. En sonda şeklinde bir hıza ulaşıyoruz. Egzersizimiz bu kadardı arkadaşlar. Lütfen yavaştan hızlıya doğru çalışın. Bir sonraki egzersiz ve solfej videolarında görüşmek üzere. Kolay gelsin.